WashClass Halı Yıkama Programı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlere programımızın raporlar kısmını tanıtacağız. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ana sayfamızda küçük bir raporlama istatistiği vardır. Bu nedir? Bu bugün şuradan, yani alınan adreslerimizin içerisinde bulunan, yani ben bugün on metrekare el dokuma, altı metrekarede makine halısı almışım. Bunları bu şekilde göstermektedir. Detaylı raporlama için sol kısımda bulunan menümüzün içinde raporlar sekmesine gidiyoruz. Ürün istatistikleri, yeni müşteri kaydı, teslim edilenler, teslim alınanlar, hareket görmeyen müşteriler gibi sayfalarımız bulunmaktadır. Ürün istatistikleriyle başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi toplam metrekare on altı, toplam tutar üç yüz on diye iki tane kutu karşılamaktadır bizi. Alt kısımda iki tane tarih kutucuğu vardır. Burada dilediğiniz tarih aralığını seçebilirsiniz. Ee, ben bugünü seçtim, üçünü seçtim. Ayın üçünde gördüğünüz gibi e, iki tane ürünüm bulunmaktadır. Burada ürüne göre istatistik yapıyoruz. El dokuma halı ve makine halısı. Tekrardan buradan yine kısa yol olarak son yedi gün vesaire seçebilirsiniz. Ya da buradan bölge de seçebilirsiniz. Yani e, bölgelerimiz ekliyse sistemde hangi bölgeden ne kadar hangi halı cinsinden gelmiş, bunları da buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ortalama tutarı, toplam tutarı, adeti gibi hepsini detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Alt kısma indiğimde ise gördüğünüz gibi burada e, yani fabrikamda bulunan iki tane ürün detayı vermektedir. Diyor ki bunun yüzde altmış iki buçuğunu, yani toplam metrekareden yüzde altmış iki buçuğunu el dokuma halısı diyor karşılamaktadır ürün istatistikliğinde. otuz yedi buçuğunu, yani yüzde otuz yedi buçuğunu da diyor makine halısı karşılamaktadır. Fiyat grafiğinde ise yani şurada bulunan üç yüz on T L'nin fiyat grafiğini vermektedir. Diyor ki bu fiyatın diyor yüzde seksen nokta altısı el dokuma halıdan gelmiştir diyor. iki yüz elli T L tutmuştur. Diğeri de diyor altmış T L tutmuştur. Aynı burada nasıl ki e, buradaki metrekareyi baz alarak bize söylüyorsa, yani el dokuma halısı on metrekare, e, makine halısı altı metrekare. Grafik olarak da bu raporu bize sunmaktadır. Bir sonraki şeyimiz yeni müşteri kaydı. Raporlarda yeni müşteri kaydı istatistiklerini görebiliyoruz. Burada da nasıl? Yine tarih aralığımız var. Arama sayfamız var. Ee, yine burada kısa yolu var ve bölgemiz bulunmaktadır. Burada gördüğünüz gibi bugünü gösteriyor bana. Diyor ki e, bir tane müşteri kaydetmişsin diyor.
E, alt kısma geldiğimde tekrardan bana e, bölgelerini veriyor. Diyor ki mesela bugün diyor Bahçeli Evlere diyor, yani toplam müşterinizin diyor, bölgedeki toplam müşterinizin diyor yüzde biri yüzde otuz üç nokta üçü buradan, e, yani zaten panelde üç tane müşterim var. Üçünü de filtreleme yapmadığım için bana göstermektedir burada. Filtrelemeyi seçmediğim için ben. E, buradan da dilediğiniz gibi hangi tarihler arasında ne kadar müşteri seçmişsiniz bunu da buradan görebilirsiniz. <clears throat> Buradan da yine raporlarda biliyorsunuz siparişler kısmında teslim edilenler vardı ama burada da raporlar sekmesi, yani raporlar olarak sunduk biz bunu. Yine tarihler arasında e, kaç tane aracınıza göre, bölgenize göre filtreleme yaparak e, şu tarihte şu bölgeye ne kadar halı teslim etmişim ya da ne kadar halı almışım gibi e, raporlara da ulaşabilirsiniz. Ve hareket görmeyen müşterilerimiz var burada. Hareket görmeyen müşterilerimizde de buradan bölge seçerek detaylı bir şekilde ya da buradan kara listede olmayan detaylı bir şekilde seçerek müşterilerinize S M S de gönderebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bitirmeden <clears throat> bitirmeden önce raporlar, yani raporlar sekmesini ilgilendiren bir önemli konu da gördüğünüz gibi burada da yeni kaydı göstermektedir. Raporlarda müşteri istatistiklerimiz vardır. Burada da yeni kaydı göstermektedir. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.